Merhabalar, Aktüeller kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda otuz Haziran iki bin yirmi Salı günü BİM'de satışa sunulacak olan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Ürünlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Şimdi ürünlerimize geçelim. İlk ürünümüz Mark Banyo Mutfak Temizleyici çeşitleri yedi yüz elli mililitre sekiz doksan beş. Diğer ürün de bu şekilde Mark Mutfak. A B C konsantre yumuşatıcı fiyatı on doksan, bunun da iki çeşidi var. Gördüğünüz gibi vegan özellikte, yine hatırlatmak isteriz. Bu da diğer çeşidi Nisan Yağmuru ve Eylül Güneşi, iki farklı çeşit on doksan beş. Porçöz leke çıkarıcı sekiz doksan beş. Mis bulaşık deterjanı ikili birer litre on iki doksan. Porçöz makine temizleyici sekiz doksan beş, bunun fiyatı da şöyle dört yüz mililitre gördüğünüz gibi. Domestos ve Cif ekonomik paket yirmi dört doksan, ikisi bir arada. Şöyle göstereyim. bin sekiz yüz mililitre Domestos ve bir buçuk litre Cif yirmi dört doksan. Diğer bir ürünümüz parlatıcı bez iki yüzlü, iki farklı yüzeye sahip. Bunun fiyatı üç doksan beş. otuz üç yıkamalı Bind Activit Premium var bu hafta gelen, on dokuz doksan bunun fiyatı. Anatolia Dapne sabun çeşitleri, kokulu sabun çeşitleri, lavanta yüz yetmiş gram ağırlıkları. Bu lavanta, diğeri gül. Başka bir çeşit daha mevcut. O ise papatya. Bunların fiyatı ise üç doksan beş. Diadermine kırışıklık karşıtı krem var. otuz altı doksan, elli mililitre bunun miktarı. Şimdi güneş kremlerine geçelim. Yazlık ürünlere geçelim. Garnier çocuk spreyi güneş koruyucu krem kırk dokuz doksan, iki yüz mililitre. Garnier yetişkin güneş koruyucu krem elli dört doksan, otuz faktör bu da. Yine iki yüz mililitre. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Başka bir ürün Garnier bronzlaştırıcı krem otuz dokuz doksan, iki yüz mililitre yine miktarı.
yüz mililitrelik sprey kolonya, bunun fiyatı dokuz doksan. seksen derecelik alkol oranı yüz mililitre sprey kolonya dokuz doksan. Nivea güneş ürünleri, güneş yağı ürünleri, karoten güneş yağı kırk iki doksan. Nivea çocuklar için güneş koruyucu krem kırk iki doksan. Nivea yetişkinler için güneş koruyucu kremi kırk dokuz doksan. Tokalon markasının da aynı ürünleri var. Tokalon çocuk güneş koruyucu krem yirmi iki doksan. Diğer bir ürün yine yetişkinler için, Tokalon yetişkinler için güneş koruyucu kremi, bu da yirmi iki doksan. Tokalon bronzlaştırıcı yağ on beş doksan, iki yüz mililitre gördüğünüz gibi. Tokalon güneş koruyucu yüz kremi on altı doksan, sprey şeklinde elli mililitre, altmış mililitre. Tokalon havuç ve kakao yağı on doksan bunların fiyatı da iki yüz mililitre. Şöyle göstereyim. Diğeri de diğer ürün çeşidi havuçlu güneş yağı, kakaolu güneş yağı, Tokalon marka iki yüz mililitre on doksan bunların fiyatı. Hawaiian bronzlaştırıcı yağ otuz dokuz doksan bunun fiyatı. Şöyle iki yüz mililitre Hawaiian bronzlaştırıcı yağ otuz dokuz doksan. Güneş sonrası nemlendirici maske dört doksan beş aloe veralı Rituel de Boutique marka. Bamboo Leaf altı doksan beş. Şöyle gördüğünüz gibi. İki çeşit bu hafta. Bir saplı bir de sapsız olarak Bamboo Leaf'i geliyor. Bu da saplı olanı. Bunun fiyatı ise dokuz doksan beş. İkili Parex sünger beş doksan beş, tırnak koruyucu özellikli Parex ikili bulaşık süngeri beş doksan beş. Deep Fresh antibakteriyel yüzlü ıslak mendil. Bunun fiyatı ise yedi doksan beş. Velnax oda kokuları var bu hafta. üç çeşit. Bu sabun etkisi, manolya ferahlığı yirmi bir gram. Şöyle yakından gösterdim. Ve lavanta kesesi var. Üçlü oda kokusu beş doksan beş. üç çeşit Velnax. Velnax araba kokuları var yine beş doksan beş.
Bir de fakir dezenfektan asma aparatı ile birlikte yirmi dokuz doksan. Şöyle gördüğünüz gibi duvara asılacak şekilde kullanım amaçlı. Ürünlerimiz bu kadardı. Kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenmenizi ve görüşlerinizi yorumlar kısmında dile getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.